Birçok kere bize şöyle bir soru yöneltiliyor. Hocam, sağlıklı cinsel ilişki sayısı nedir? Çiftler haftada kaç kez sevişmelidirler? Veya çok sevişmek daha sağlıklı olmanın göstergesi midir? Gibi sorularla karşılaşıyoruz. Aslında biz sayıdan ziyade kaliteye odaklanıyoruz. Diğer odaklandığımız bir konuda ilişkide her iki çiftin, kadının da erkeğin de mutluluğa ulaşması. Bizim asıl kriterimiz budur. Cinsel ilişkide taraflardan biri mutlu değilse biz o cinsel ilişkiyi şifalı olarak değerlendiremiyoruz ve faydadan çok zarar verici olabiliyor. İşte o yüzden de sayı mı, kalite mi? Hadi üzerinde konuşalım. Yeni evli bir çift örneğiyle başlayalım. 6 aylık evli olan hanım boşanma kararı alıyor. Boşanma sebebi ise artık cinsel ilişkiden bıkmış olması, eşinin sürekli annesine kendisini şikayet ediyor olması. Yani kadının kocasının ya da bazı kocaların hanımlarının abilerine, babalarına ya da annelerine şikayetçi oldukları konu benimle cinsel ilişki kurmuyor konusu. 6 aylık evlilikte cinsel ilişki sıklığı tartışma konusu olarak karşımıza gelebilir mi? Evet, gelebiliyor. Burada yaklaşım nasıl olmalı? Öncelikle evlenmiş olan karı kocanın beklentileri çok çok önemli. Bazen özellikle erkeklerin işi hafif ise, yani evden part-time çalışıyorsa, online çalışıyorsa ya da işsizse ya da öyle durumlar var ki maaşı görünüyor ama hiç gitmiyor. Böyle oluyor mu? Evet, olabiliyor. Şaşırtıcı gelebilir size. İşte böyle durumdaki erkekler ya da iş yeri evinin alt katı birbirine çok yakın. Diyor ki hanım öğleyin geliyor, akşam geliyor. Günde 2 kez, 3 kez gitmeden birliktelik, öğlen birliktelik, akşam birliktelik. Regil günlerinde de elimle boşaltmak sürekli penisi artık beni bu işten bıktırdı. Artık çok yorucu geliyor ve hiç de zevk almıyorum. Hatta nefret eder hale geldim. Hatta artık boşanmak istiyorum ya da eşim işte başka seçenekler kendine düşünsün gibi konuşan kadınlarla karşılaşabiliyoruz. Erkeklerin beklentisi bazen daha çok sayı üzerine yoğunlaşma oluyor. Yani Daha çok kendilerini cinsel yönden uyarmak, bu müstehcen içeriklere bakmakla ilgili olabilir, beyinde hayal etmekle ilgili olabilir ya da ben evlendim, istediğim zaman mutlaka ilişki kurabilmeliyim, bu benim en doğal hakkım, bu benim için çok çok faydalı diye düşünebilir. Bekarken belki günde 2-3 kez mastürbasyon yapan erkek evlendiği zaman da aynı tempoyu yürütmek isteyebilir. Oysa gerçek bir cinsel ilişki erkek için çok yorucudur. Yani 20 dakika, 30 dakika, bazen 40 dakika yeni evli, bakire bir hanımı alıştırmak, ısındırmak, çekingenliğini, utangaçlığını azaltmaya çalışmak erkek için aslında emek vermektir, zaman ayırmaktır. Ve kadının orgazmını öğrenmek, kadına orgazm yaşatmak da erkeğin becerisine bağlıdır. Ama erkek kadının orgazmını önemsemeyip, ön sevişmeyi hiç yapmayıp 2-3 dakikada sadece sertleştim, boşalmalıyım bir yaklaşımı sergiliyorsa işte bu kadınlar için cinsel ilişki bir ızdıraba dönüşebiliyor. Çoğunlukla da şikayet asıl buradan başlıyor. Hocam ben daha bir yıldır bir kez bile orgazm olmadım. Zaten bizim ilişkimiz 5 dakika bile sürmüyor. Ben hiçbir şey bile anlamıyorum. Zaten eşim bedenime bile dokunmuyor ki. Öpüşme yok, sevişme yok, hiçbir şey yok, ıslanma yok. Çok canım yanıyor. Çok isteksizim. Ama herkes bana kızıyor. İşte boşanmak istediğimi söylediğim zaman herkes bana kızıyor. Erkektir bu. Tabii ki isteyecek. Sağlıklı olduğunu gösteriyor. Sen de ona uyum sağlamalısın. Erkeği asla reddetmemelisin. Özellikle İslam kimlikli yapıdaki kadınlar üzerinde bu baskı çok fazla oluyor. Biri evlendin kesinlikle boşanamazsın, baba evine gelemezsin. Diğeri ise erkeği kesinlikle reddedemezsin. Ama burada sorulması gereken soru şu. Peki bu evlilikte kadının kazanımı ne? Yani kadın hem temizlik yapacak, hem yemek yapacak, hem de erkeği sürekli boşaltacak. Peki kadının sevgi ihtiyacı, romantizm ihtiyacı, erotizm ihtiyacı, kadının boşalması, kadının orgazm olması, kadının cinselliği kocasından öğrenmesi. Evet, bunlar da kadının ihtiyaçları olarak konuşulmamalı mı? Videoyu izleyen hepinize bu soruyu soruyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Ne düşünüyorsunuz? Evlendikten sonra cinsel haz erkeğin hakkı mı? Yoksa cinsel haz kadın ve erkeğin ihtiyacı olup birlikte paylaşılması gereken bir haz mı? Birlikte öğrenilecek, birlikte haz denenecek, pozisyonlar denenecek, eğitim alınacak, kitaplar okunacak, filmler izlenecek, aşkla sevgiyle birbirine yaklaşılacak, kadına dokunulacak, kadının utangaçlığı azaltılacak ve kadına cinsel paylaşım sevimli hale getirilecek. İşte bu kısımları atlayarak sadece bu benim ihtiyacım, 3 kez de olsa ben gelirim, sertleştiğim anda isterim ve sen adetliysen de beni elinle boşaltmaya mecbursun. Ya da daha farklı teknikleri talep edebilen kocalar olabiliyor. Kadın ise diyor ki ben adetliyken zaten sancılı oluyorum, ağrı kesici içiyorum, zaten zor hareket ediyorum. Bir de eşimin cinsel organını uğraşıp ve bunu da yeni evliyim, çoğunlukla da çok uzun sürüyor, beceremiyorum, yapamıyorum, 10 dakika 15 dakika uğraşıyorum, olmuyor. Sonra bana eşim kızıyor, sen ne biçim kadınsın, şöyle okşa, böyle yap, şunu yap ve beni sürekli rencide ediyor, aşağılıyor. Ben artık evliliğimi hiç sevmiyorum. Zaten kadınların yüzüne baktığınız zaman yeni evli bir kadın mutluysa yüzü ışıl ışıl olur, özgüvenli olur, orgazmı yaşadıysa kendinden emin olur. Kollarında bilezikleri, takıları, makyajı, kıyafeti, evet konuşmaları bile farklılık arz eder. Ama kadın sürekli süzülmüş, zayıflamış, rengi solmuş, ağlıyor, mutlu değil, kocası sürekli kendinden şikayetçi, kendi derdini meramını anlatamıyor, kendi ailesi de kendisine kızıyor. Kadın iki arada bir derede eziliyor ve bu yükü taşıyamayabiliyor. O yüzden biz sayıdan ziyade kaliteli bir ilişki olsun diyoruz. Kaliteli ilişkiden kastımız nedir? Kadının da erkeğin de orgazm yaşadığı bir ilişkidir. Aynı anda olması şart değildir ama önce kadın mutlaka orgazm olmalıdır. Çünkü çoğunlukla erkekler önce orgazm olup boşalırsa sırtlarını dönüp yatıyorlar ve kadınlarınki yarıda kalmış oluyor. Ama erkek boşalma denetimini öğrenirse, evlendiğim zaman önce eşime kendimi odaklamalıyım, eşimi mutlu etmeliyim, bu onun üzerimdeki hakkı, kocalık hakkı diye düşünerek yaklaşır ise, ki doğru olan da budur. Mutlaka biliyorsunuz İslam mensupları için sevgili Peygamberimiz ne demiştir? Aceleci olmayın, horozların birleşmesi gibi olmayın, eşlerinizle aranıza aracılar koyun. Bu aracılar dokunmaktır, okşamaktır, öpmektir, gülmektir, hediyeleşmektir, güzel muamelattır. Yani aşktan, şiirden, böcekten, çiçekten her şekilde kadının ruhunu erkeğin beslemesi gerekiyor. Yani o kadın onun asker arkadaşı, iş arkadaşı, yanında çalışan asistanı, işçisi değil ya da patronu değil. Yani kadın nihayetinde onun birlikte hayatı paylaştığı, özellikle de mahremiyeti, hazzı paylaştığı en kıymetli varlığı. O zaman o kıymete göre kadına muamele yapılmalıdır. Erkek aslında kadını harcadığı her emeği yol, su, elektrik olarak fazlasıyla geri alacak. Yani küçücük bir hediye, küçücük bir tebessüm, evde küçücük bir işe yardım etme, yapamadığı kısımlarda destekleme, temizliği iyi yapamıyorsa yardım edebilme, yemeği çok iyi yapamıyorsa işte internetten açalım hadi birlikte yapalım. Yani kadını rencide etmek yerine onore etmek, övmek, desteklemek, kendisine bağlamak çok daha güzel olmaz mı? Demek ki bir yerlerde eksik yetiştiriyoruz. Yani kızlarımızı da erkekleri de eksik yetiştiriyoruz. O yüzden ne diyoruz? Öncelikle eğitimcilerimiz ve anne babalarımız cinsel eğitim alarak hamilelikten itibaren Evlatlarının üreme ve cinsel sağlıklarına katkı sunmalılar. Eğitimlerini vermeliler. Ta ki adolesan döneme gelinceye kadar. Adolesan döneminden sonra da evet kızlarımız anneleriyle el ele tek başlarına, oğullarımız babalarıyla kol kola ya da tek başlarına ergenlik sürecini güzel bir şekilde yaşamaya yönelik eğitimler alır iseler ne olur? Yetişkinliğe geçişleri çok daha pozitif, olumlu ve mutlu olur. Peki burada biter mi eğitim? Asla bitmez. Ne demiştik? Anne karnından son nefese kadar cinsel eğitim gereklidir, ihtiyaçtır diye. İşte yetişkin bir erkek olup, yetişkin bir kız olup, yeteneklerini de geliştirip, rüştlerini de tamamlayıp, evet uygun olan ailelerin tanıştığı, sevgi, aşk oluştuğu, resmi prosedürler olduğu evlenilecek. Yani birçok ailede ilk cinsel ilişki evlilikle birlikte başlıyor. Cinsel ilişkiden önce de kadın ve erkek mutlaka cinsel eğitim almalılar, bedenlerini öğrenmeliler. Kitaplar, ansiklopediler, videolar, özellikle profesyonel hekimler aracılığıyla eksiklerini kapatmalıdırlar. O zaman nedir? Birçok problem ortaya çıkmadan aslında çözülmüş olacak. Yani cinsel hayat bireylerin hamilelikti, menopozdu, gençlikti, yaşlılıktı hayatının her aşamasını kapsıyor. İhtiyaç duyulduğunda her zaman eğitim tekrarlanır, ihtiyaç duyulduğunda danışmanlık alınır. Artık cinsel konular toplumumuzda da çok rahat öğrenilebiliyor. Bilgi alınabilecek çok sayıda kaynaklarımız da çok şükür var. Önemli olan çiftlerin bunlardan istifade etmesi. Videomuzu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basalım. Sevdiklerimizle paylaşalım ve gelecek günlerde de gençlerimizin daha mutlu olması adına katkıyı sunduğunuzda biz de sizlere, gençlerimize çok çok daha faydalı içerikler oluşturma yönünde motivasyon kazanmış oluruz. Şimdilik hepinize sağlık, mutluluk, neşe dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.